Bu son bir sene içinde Vanspor'la alakalı çok ciddi anlamda, maddi ve manevi anlamda sıkıntılar yaşandı. Bu sıkıntılar sürecinde e, bir olağanüstü kongreye gitme kararı alındı ve e, pazartesi günü e, bu ağır yükü yüklemek e, bizlere nasip oldu. Öncelikle bunun bize nasip olmasından vesile Rabbime niyaz ediyorum ki Vanspor'umuza, Van'ımıza hayırlı uğurlu olur diliyorum. Vanspor'umuzu güzel yerlere getirebilmemiz için, hayallerimizi gerçekleştirebilmemiz için bu görev sadece kulüp başkanı ve yönetimde yer alan arkadaşların, Vanlı iş adamların görevi değildir. Sizler bu memlekette basın mensupları olarak en büyük paydaşlarımızsınız. Bu süreç içinde hatalarımız, eksiklerimiz, yanlışlarımız olabilir. Sizlerin bizleri eleştirmeniz en doğal hakkınızdır. Biz buna kesinlikle, kesinlikle karşı değiliz. Zaten eleştirilmezsek biz kendimizi bir kere başarısız bulacağız. Bizler eleştiriye açığız. Ama bizlerin siyasi partilerimizin ya da farklı siyasi görüşlerimizin bunları önümüze koymayarak bizleri eleştirmeniz bizleri inanın ki daha çok mutlu edecektir. Bundan sonraki bu süreçte bizleri yapacağımız transferlerle doğru ya da yanlış, tribünlerdeki taraftarlarımıza karşı olan doğru ya da yanlış, siz basın mensubu abilerimize, kardeşlerimize onure etmeyip varsa bir kusurumuz, hatamız, eksiğimiz, yanlışımız eleştirmekte haklısınız. Bizler kesinlikle bunlara açığız. Ama benim sizden ricam Allah rızası için bakın pazartesi günü bir kongre oldu. Bu kongrede son süreç saniyelere kadar aday olalım olmayalım konusunda çok ciddi bir e, istişare komisyonu kurmuştuk. İstişare kur, komisyonunda kur, e, aldığımız karar gereği gerek e, yönetimde yer alan arkadaşlarımız, gerek İçişleri Bakanımız, gerek bu memleketin valimiz hep beraber birlik ve beraberlik içinde bu memlekete nasıl faydalı oluruz diyerek en doğru olan şeyler üzerinde istişaremizi yapıp bu Van ve Vanspor camiasına ne kadar faydalı olabiliriz ve Van camiasının Vanspor'a olan beklentilerini, hayallerini nasıl gerçekleştirebiliriz diye en doğru kararı alıp ve biz bu görevi devir aldık. Bu görev önce, devir öncesinde Kongre konuşmamda dile getirdiğim gibi Van Spor Kulübü'nün kuruluş tarihinden tutun ta bu zamana kadar görev yapmış kimler varsa ben şahsım, yönetimim ve Vanlı hemşerilerim adına ben şükranlarımı sunuyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bu son süreçte, son üç dönemki başkanlıklar görevinde gerek dün de kongrede de dile getirdiğim gibi bugün buraya bu Vanspor'un birinci lig hayalini kurmamıza vesile olan, bu kulübü üçüncü ligden ikinci lige çıkaran Servet Yeni Türk Başkanımıza ben ayrıca ayrıca teşekkür ediyorum. Emin olun ki bugün bu ikinci lig, ikinci ligde olmamış ol, olsaydık ve bizler bugün birinci ligin hayalini kurmuş olmazdık. Bu hayalimizi gerçekleştirmesine vesile olan, en büyük desteği maddi ve manevi olarak katkı sunan Servet Başkanımıza ben tekrardan tekrardan teşekkür ediyorum. Servet Başkanımızdan sonra bu görevi alan iş adamımız Sayın Seytan İşsiz Bey'e ben ayrıca teşekkür ediyorum. Mehmet Avcı kardeşimize, Mehmet Avcı Başkanımıza da ben ayrıca tekrardan teşekkür ediyorum. Ve son bir aylık süreç içinde en zor süreci bu yükü sırtlayan Yavuz Kuşan Başkanımıza da ben ayrıca de teşekkür ediyorum. Kendisine de Van adına da Allah razı olsun diyorum. Az önce ifade ettiğim gibi sizler bizlerin en büyük ortak paydaşlarımızsınız. Biz bu Van camiasında, Van kamuoyunda, Vanlı iş adamlarından destek alabilmemiz için bizlerin sizleri onure ettiğimiz gibi sizlerin de bizleri onure edip sizlerin bizlere en iyi şekilde sahip çıkma konusunda ben sizlerden rica ediyorum. Ben bunu özellikle rica ediyorum. Vanlı iş adamlarımızı, siyasetçilerimizi, bürokrasilerimizi bu tür konularda maddi manevi olarak Vanspor'a nasıl katkı sağlayabiliriz diye teşvik konusunda bundan sizden ben tekrardan rica ediyorum. Eğer ki bu Vanspor Kulübü'nün hayallerini gerçekleştirebilmemiz için arkadaşlar, değil Ferhat Kıyak, değil Veysel Ürüm, değil Özcan Kara, değil bu memleketin valisi. Vallahi billahi tillahi on tane yönetim gelir, on tane yönetim gider. Önemli olan bu ortak paydaş dediğimiz S T K'cıları, iş adamları, siyasetçileri, basın mensubu arkadaşları tek çatı altında birleşip bu kuruma sahip çıkabilmemiz konusunda el birliğiyle istişareler yapıp yola çıkabilmemizdir. Bizler inanıyorum ki bunları başarabilirsek bizler sonuçta belki şu an sizlere diyebiliriz işte kurumsal olacağız, belki içinizden birileri diyebilir. Ya arkadaşlar biz bunu daha önceden görmüştük. Biz inanmıyoruz ama emin olun, inanın biz bu sefer kurum, kurumsallaşacağız. Bizler belki sizlere başka şeyler vaat edebiliriz. Sizlere belki inandırıcı gelmeyebilir. Ya yok bunu zaten önceden duymuştuk diyebilirsiniz.
Bizler nasıl bir yükün altına girdiğimizi, Van'ın, Vanspor'un ve Van gençlerin bizden olan beklentilerin ne kadar yüksek olduğunun bilincindeyiz ve farkındayız. Bunun en iyisini yapabileceğimiz şekilde biz bu görevi üstlenmiş ve abilerimizle yönetimde yer alan arkadaşlarımızla da inanıyorum ki Vanspor'u en güzel yerlere getireceğiz. Ama birlik ve beraberlik içinde diyorum. Kurumsal kimliğe bürünmemiz, bir araya gelmemize vesile olan Sayın Veysel Ürün Başkanımıza da ben kendilerine teşekkür ediyorum. Bizler bugün onun misafiriyiz. Bundan sonraki süreçte de dediğim gibi kulüpte, kendi tesislerimizde, burada kulübümüzün ofisi var, merkez ofisi var. Orada istişare edeceğiz. Arkadaşlar, kulüple ilgili duymak istediğiniz, bu her ne olursa maddi, manevi, transfer konusunda, tribün konusunda, kamp konusunda kendilerinden ben burada sizin basın mensubu arkadaşlarım huzurunda ben Eray hocamıza ben burada şükranlarımı sunuyorum. Hiçbir karşılık beklemeden Van için, Vanspor için nasıl faydalı olabilirim diyerek en büyük ağır yükü üstlenmiş ve bu göreve başlanmıştır. Sizlerin Vanspor Kulübü ile alakalı yapabileceğiniz bütün istişareleri, bütün transferleri, bütün yaşanan olayları Eray hocamızdan alıp beraber istişare edip kamuya yayınlayabilirsiniz.